Işkın olmazsa da olur yani. Işkın ama güzel ışkın. Niye anlamadım ya. Bunlar oturuyor yavaş yavaş. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine insan olmadığı huzurlu bir bölgedeyiz. Bölge mil bazında Elazığ. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi iki. Bugün ışkın toplamaya geldik. Bu ışkın aynı zamanda dağ muzu da deniliyor. Bu Elazığ, Doğu ve Güneydoğu bölge yüksek rakımlı yerlerde genelde olan bir bitki. Ve genelde sapa yerlerde, kayalık aralarda, dağlık bölgelerde olur. Bugün beni buraya getiren Instagram kullanıcısı olan Elazığ Dağ Muzu arkadaş beni buraya getirdi. Kendisiyle bir şekilde tanıştık. Kendisi de sağ olsun yardımcı oldu. Beni bugün buraya getirdi. Çünkü Elazığ'da bu tür bitkiler tam olarak nerede ne şekilde çıkıyor bilmiyorum. Ve yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Kendisi de sağ olsun yardımcı oldu. Tabii benim asıl amacım doğada vakit geçirmek. Ve vakit geçirmişken de bu bitkiyi toplamak, tüketmek. Tabii ki, tabii kendileri bu işi profesyonel bir şekilde yapıyor. Yani bu işten para kazanıyor, bu işten ekmek yiyorlar. Instagram hesabını da e, yukarı belirtiyorum. Oradan takip edebilirsiniz. E, eğer il dışından e, sipariş vermek isterseniz Instagram üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Şimdi birazdan arkadaşlar kısaca bir bilgi alacağım. Bu ışkın nasıl toplanır, toplanırken ne dikkat etmek gerekir, hepsi mi toplanır yoksa içinden seçmek mi gerekiyor? E, toplama şekliyle alakalı bir de kısaca neye faydalı ona kısaca bir bilgi alacağım. Onun dışında da böyle kısa kısa güzel görseller alacağım bu ışkını toplarken. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.
Öyle mi? Hep geçmiş aynen. Doğru, rahat geliyor. Biraz da etli buradakiler. Yo, maşallah buradakiler bayağı büyük. Bir de etliler. Evet arkadaşlar, Elazığ Dağ Muzu Instagram kullanıcısı Murat Bey kardeşimle beraberiz. Kendisi bize biraz ışkınla alakalı kısaca bir bilgi versin. Bunu nasıl toplamak lazım? Hangilerini toplamak lazım? Şimdi onlar olmuş mu Murat?
Evet, bunlar olmuş. Öncelikle şu bir yaprağını yanından koparıyoruz. Işkının daha olsun diye.
O niye? Çıkması rahat.
Yoksa mesela bunu eğer koparmazsan, şunu koparmazsan bunu çektiğin zaman kopulur. Tamam mı?
Ha, dibinden çıkmaz.
Evet. Tabii bak şu an ne kadar rahat çıktı.
Evet.
Bunu birer tanesini bırakıyoruz çünkü e, iki gün sonra daha da büyüyecek bu.
Anladım.
Ama e, bazı bilinçsiz e, kişiler diyeyim veya e, gelen vatandaşlar bilmiyorlar. Bunu da koparıyorlar.
Yani açgözlüğe gerek yok.
Yani evet bu evet evet öyle olması lazım.
Büyüğünü al, küçüğünü bırak.
Şu aldık, tamam mı?
Başkalara nasiplensin.
Büyüğünü, evet.
Hadi almazsa bile tohum olarak alsın.
Aynen, mesela şuraya doğru çıkıyoruz. Geldik, evet buna. Evet. Şunu çektik yaprağını. Bunu da çektik. Evet, filizini görüyorsunuz. Bu da
Hmm.
Evet. Peki hangilerini toplamamak lazım? Böyle açmış olanlar,
Şimdi şöyle e, şunu da göstereyim size. Şöyle şuraya doğru gelelim. Bu taze, gördüğünüz gibi su gibi ışkın bunlar. Bu bunu toplamamak lazım. Çünkü bunun çiçeği açmış. Artık bu kartlaşmış. Bu artık tohum veriyor.
yani yenilmesi de bunun keyifli olmaz.
Olmaz tabii ki. Bu artık sertleşmiş, kurumuş, artık tohum vermiş bu. Bunu ama şunu alabiliriz. Şu taze.
Tamam.
Zaten diğerini şey yaptığın zaman kırılıyor, tamam mı? Mesela şurada bir tane daha var. Kartlaşmış. Onu da göstereyim size. Evet. Bu şekilde. Bunlar kartlaşmış. Bunlar yiyilmez. Bunlar da artık tohum verip e, tekrar gelecek yıl ışkın oluyor. Işkın, dağ muzu.
Anladım.
E, yöremizde yetişiyor tabii ki bu. Yöremize ait bir bitki.
Genelde bu yüksek yerlerde, böyle hani ova yerlerde olmaz bu.
Olmaz, evet.
Dağlık arayı toplaması da zor, meşakkatli.
Dağlık çok zor. Mesela şu alt arazilerden toplayıp biz yola çıkarıyoruz. Çok zorlu şartlarda toplanıyor. Araç gitmiyor. Hayvan da gitmiyor. Hep sırttan çıkarıyoruz yukarı.
Az önce çuval çıkardı e, kendisi. Çuvalı ben kaldırdım, çok zorlandım. En az bir elli kilosu vardı o çuvalın.
Evet, en yani maksimum en fazla çıkardım elli beş kilo.
elli beş. Yani şu aşağıdan şu dağın tepesine bir o çuvalı çıkardığınızı düşünün.
elli beş kilo. Evet. Evet, çıkarıyoruz. Evet, o şekilde.
Çok zor bir iş. Bir de bu e, çok faydalı, şifalı bir ot diyorlar.
Evet, e, onkoloji hastalarına, şeker hastalarına birebir iyi geldi. Canan Karatay'ın açıklamaları var. E, birkaç doktorun da bu metinleri var. Yani çok faydalı bitki olduğunu söyleyebilirim.
Kansere faydası varmış, şeker hastalığına faydası varmış.
Evet. Evet, tansiyon, hepsine bunların çok iyi.
Tabii, tabii siz bu işi profesyonel şekilde yapıyorsunuz. Bu işten e, para kazanıyorsunuz, ekmek yiyorsunuz. Bir de il dışına da gönderiyorsunuz değil mi? Yani Instagram'dan size ulaşılırsa,
Evet. Tabii ki, tabii ki e, bunu e, bu yaprağıyla birlikte yaprağına sarıyoruz. Ondan sonra güzel muhafaza ederek kargoya verip e, hangi ilden isterlerse ulaşıp biz gönderiyoruz. E, hangi ilde olursa olsun fark etmiyor.
yani almak isteyenler e, Instagram üzerinden, zaten telefonlar da Instagram'da var.
Evet, ulaşabilirler. Doğrudur efendim.
O şekilde ulaşıp e, sipariş verebilirler. Çok güzel, sistemli bir şekilde çalışıyorlar. Çok e, hakkaniyetliler. Sipariş vermek isteyen kesinlikle sipariş versin, nasiplensin. E, şifalı bir bitki. Evet arkadaşlar, kısaca ışkınımız bu şekilde, dağ muzumuz bu şekilde. Hem nasıl toplanır onu gösterdik. Kısaca bilgilendirme yaptık. Şimdi il bazında Elazığ'dayız. Nokta olarak söylemiyoruz ki buralara zarar verilmesin. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.